Sena,
Hayat çok acayip.
ne oldu?
Sizinle sürekli kavga ediyorduk. Benim bir adım var diye. Şimdi siz bana Sena diyorsunuz. Benim kalkıp halay çekmem falan gerekiyor. İsimler, kavgalar. Ne kadar anlamsız aslında.
Sana bir şey olmuş. Hadi anlat.
Bir şey yok.
Sena, ben senin de bir annen sayılırım. Ben içerideyim. Seslen hemen gelirim.
Sizin hiç hayatınızda ne diyeceğinize, ne giyeceğinize karışan biri. Yani sadece o da değil, her şeye. Ne zaman kalkacağınıza, bir bardak suyu kaç yudumda içeceğinize.
İdris'i diyorsan hayır. Öyle bir adam olsaydı ben bir saniye bile yanında durmazdım. Hoş durdum da ne oldu? Ama sana bunu yapan bir adam varsa bir saniye bile yanında durma. Yamaç da olsa.
Yok öyle bir şey değil. Kusura bakmayın, başınızı şişirdim sizin de. Anlatması zor bir durum benim için. Ama teşekkür ederim, iyi ki varsınız.
Allah Allah.
Hayırdır Yamaç? Ne oldu?
Bir şey yok. Dejavu oldum.
Elinden geleni ardına koyma. Madem ki sen beni terk edeceksin, elinden geleni ardına koyma.
Sen beni duman duman, alev alev yaksan bile, sen beni dertten derde, yerden yere vursan bile, ben sana boyun eğmem, af dilemem.
Dostum nasılsın?
İyiyim amirim, sen nasılsın?
Oo, Selim Bey. Güzel. İdris Selim Yamaç. Bir Cumali kaldı. Onun da acelesi yok zaten. O sabit. Biliyorum Yamaç'cığım. Baban sana masal okumadan uyuyamıyorsun. Ama bu gece benim misafirim. Yatak bile yaptım ona. Vallahi. Yarın geleceksin artık.
Onun için gelmedim, senin için geldim.
Beni özleyeceğini biliyordum. Eğlenceli adamımdır lan ben.
Yeni gelmişsin. İstanbul'u hiç bilmiyorsun belli. Bana söyleseydin ben seni gezdirirdim. Sultanahmet, Dolmabahçe filan. Bunlara gerek yoktu.
Kendim keşfetmeyi seviyorum diyelim.
Peki, sen bilirsin.
Yamaç. Ben polisim. Biliyorsun değil mi?
Sen sadece polis değilsin. Emrah amirsin sen.
Kim peki oğlum bu herif?
Yalnız herif normal değil ha.
Çukur bizi yalnız bırakmaz.
Bırakmadı zaten emmi. Bırakmadı. Sağ olsunlar.
Allah kahretsin.
Sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaşta. Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım üzerim tek bakışta. Sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaşta. Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım üzerim tek bakışta.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın. Beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık, beni bugün ayık. Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayık, bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık.
Arıyorum ama artık kayıp.
Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Yaşam belirtisi ara biraz yaklaş.
Biraz yaklaş. Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada. O zaman ver şişeyi. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak büyüm çekildi benim. Kulak versen onların sesine, karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile, dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen halkın kadın. Beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların. Bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Bembeyaz bir sayfa, güzel sözler için yaratılmış, siyahlara batırılıp kefen giydirilmiş.